Merhaba Çağrı. Bugün dinozorlarla mı oynuyoruz?
Evet.
Evet, hadi başlayabiliriz.
Sen de oynayacaksın.
Evet. Benim adımı hatırlıyor musun Çağrı? Ben Hot Wheels'e saldırmaya geldim. Neydim ben? Ha?
Brachiosaurus.
Ne?
Diplodocus.
Biraz yaklaştın galiba. Ben Stegosaurus'um.
Evet, sen Stegosaurus'sun.
Evet, benim küçücük bir beynim var. Ben çok yavaş ilerlerim. Kendimi korumak için sırtında da dikenlerim var.
Evet, dikenlerim.
Ama T-Rex kendini benden koruyamayacak. Hot Wheels'in T-Rex'ine saldıracağım, biliyor musun?
Evet, şimdi T-Rex'i izle, ne yapıyor?
Hey, evet o da T-Rex. Hot Wheels'te de bir T-Rex var. Bir tane de burada T-Rex var.
O T-Rex değil, Spinosaurus. Tabii.
Bence bu da T-Rex. Sanki bu küçük bir T-Rex. Elinde senin yumurta mı var?
Hayır o.
Hem de bizim yumurtalarımızdan mı?
Evet ama
Kim doğacak içinden? Hangisi? Hangimiz? Görebilir miyim? Hey, o bir Spinosaurus. Spinosaurus'un sırtında yelkeni var değil mi Çağrı?
evet.
Ne yapıyor? Güneşi açtığında ısınıyor, rüzgara döndüğünde soğuyor.
Bu onun aynısı mı bununla?
O Ankylosaurus.
Aynı mı?
Değil.
Ama arkadaşlar değil mi?
Evet, sırtındaki zırhları o kadar çok ağır ki onun. O yürümekte çok zorlanıyor. Bir yarış olsa sen onu geçebilirsin, biliyor musun?
Evet. O robotla bunlar ben robot yaparsak robot yavaşsa ben hızlı giderim.
Hı. Evet. Ormanın en hızlısı bizleriz. Bizler T-Rex'iz. Yani ormanın kralıyız. Şimdinin aslanlarıyız.
T-Rex bunlar hazırladı. Diğer T-Rex'e sardırmaya.
Bağırıyor mu? Bir sesini aç bakayım. O nasıl bağırıyor ya? <gasps> Hepsi korktu galiba. Eyvah. Ama bu T-Rex de güçlü. Saldırmasalar mı birbirlerine?
Evet ama kızgınlar. Onun yemeği çağırıyor ya.
Öyle mi?
Evet, çok araba yiyor.
Hmm.
Bu da Brachiosaurus değil mi?
Evet.
Gelmiş geçmiş en uzun hayvanlardan biriymiş bu Brachiosaurus ya. Bir de buna benzer bir tane Diplodocus var. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet ama şurada değil mi Diplodocus?
Evet, bu Diplodocus. Diplodocus'un kuyruğu 3 araba uzunluğunda.
Evet,
Biz dinozorları çok seviyoruz ve bizim böyle bir kitabımız var. Çağrı bu kitaba bayılıyor. Ne yapıyorsun?
Yavru hatırlıyor.
Çağrı, bir tane anne yumurtasını arıyordu biliyor musun?
Nerede?
Ormanda gördüm ben onu. Bence sen o yumurtayı kenara bırak. Kiminse annesi gelir alır.
Dur anne bir. Şu bebeğim gel.
La flom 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 flom. Hot Wheels şehri de biraz hızlı bugün. Eyvah, T-Rex bir tane araba yedi Çağrı.
O zaman kendi kurtulsun.
Kendi mi kurtulsun? Yardım etmeyecek misin?
Yardım ederim tabii.
Hadi yardım et.
Diğer T-Rex yanıma koştu.
Yardım et T-Rex.
Diğer T-Rex çünkü hapislerle arkadaş değil.
Teşekkür ederiz.
Ama yardım etsem bize yine de.
Teşekkür ederim. İyi ki bizi kurtardın. Flom flom. Beni Hot Wheels'in en üstüne koyar mısınız? Ultimate Garage'ın tepesine çıkmak istiyorum. O T-Rex gününü görecek. Beni bir daha yiyemeyecek. Evet, Ultimate Garage'ın tepesindeyim. Teşekkürler. Sen çok iyi bir T-Rex'mişsin.
Şimdi olsun sadece tırmanıyor, gördün mü?
Evet ya.
Neden tırmanıyor acaba?
Neden tırmanıyor T-Rex? Nereye gidiyor?
Galiba ben oraya
Tutundu mu?
Evet, tutundu. Galiba sallanacak. Ben doğru bildim. Sallanıyor T-Rex.
<laughs> Evet. Oyun mu oynuyor?
Hayır bence. Kara saklambaç oynuyor. Bak. Kara ya bak hele.
<laughs> Çok komik.
Evet ama.
Ultimate Garage'dan mı kaymaya çalışıyor?
Evet ama sığılmaz.
Olmaz, evet. Biz ona bir tane kaydırak yapalım mı buradan?
Bak bak. Ne?
Bak bu bir kaydırak olsun. Bu Brachiosaurus çok uzun ya. Brachiosaurus'un tepesinden bir kaydırak yapalım. Hadi bakalım. Getir onu kaydıralım.
Burası mı kaynak?
Evet.
Buradan çıkacak T-Rex.
Çıksın Brachiosaurus'un tepesinde.
<laughs> Bak. Ama böyle kısa taşıyamıyor T-Rex'i. Kaynaktan taşımıyor.
Kaydırak da mı taşımıyor?
Evet. Ay yine böyle atıyor.
O ne kadar güzel bir kaydırak. Biz de kayabilir miyiz? Brachiosaurus'un kuyruğundan çıkıp buradan kayabiliriz. Of, düştüm. Flom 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 flom, yardıma gelin flom. Hey, bu bir timsah arabası. Timsah mı o, dinozor mu ya?
Dinozor.
Dinozor arabasıymış. Ağzıyla beni alıp nereye götürecek? Şurada bir tamir istasyonu var galiba.
Ha, bak anne.
Ne? Beni oraya mı? Heh.
Anne burası onun yuvası ve yavruları varmış. Yavrularına yemek getirdi.
Ama Hot Wheels garajımızın altında tamir yerleri var. Baksana. Buraya mı götürsen acaba?
Dur.
Ne dersin?
Hayır. Kendi yuvasına götürdü şu anda.
Yiyecek mi ki onu?
Evet, yavrusu yok.
İstanbul uyumuş mu acaba Çağrı?
Bakayım.
İstanbul. İstanbul.
Uyuyor. Uyuyor, sevgisinden uyanmış.
<laughs> Toplarını oraya bırakmış, dağıtmış, eve gitmiş.
Evet. Uyumuyor.
Evet.
Çok yaramaz değil mi? Yemeğini bitirdi ve kemiğini bıraktı. Kemiğini de çöpe attı. Bak bak. Nasıl yemek alacak ama. Ve ağzına bakacak sonra da.
Bu da bir uçan dinozor.
Evet, salıncak bak.
O dönemde havada, karada ve denizde hep dinozorlar varmış değil mi?
Evet, ağzına baktı kendi.
Dinozorlar Dinozorlar nasıl yok olmuş Çağrı?
Bir gök taşı onları öldürmüş.
Evet. Biz dinozorlarla oynamaya devam ediyoruz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.